Merhaba arkadaşlar, Geri Dönüşüm Evi'ne hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz yünden işlenmiş bir parçaydı. Evin bir köşesinde buldum ve değerlendirmeye karar verdim. Bakalım nasıl bir şey olacak, beğenecek misiniz? Hemen fikir bizden geliştirmek sizden diyorum ve yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle böyle katlayacağım ince uzun. Bu köşesinden dikmeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir düzenleyelim. Evet, iğne ile ters çevirdim tabii ki. Tersinden dikiyorum. Uzun boyunu böyle bu şekilde dikeceğim. Arkadaşlar sizler de evinizde bulunan böyle kullanmadığınız eski kazaklarınız, yelekleriniz varsa bu tarz şey yapabilirsiniz. Şimdi söylemiyorum ne yaptığımı. Sürpriz. Sonuna kadar izleyin lütfen. Böyle yapın. Kesin, kesip dikebilirsiniz arkadaşlar. Hazır kazaklar dağılmayacaktır. Emin olabilirsiniz. Dağılırsa da tellersiniz ya. Çok sıkıntı olmaz. Evet, böyle sıradan dikiyorum. Biraz şey oluyor ama iğnemin ucu biraz paslanmış gibi. Şuradan şöyle bir tutayım. Denk gelsin. Harika oldu arkadaşlar. Muhteşem oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok güzel oldu. Sonu muhteşem olacak. Biraz merak edin bakalım ne yapıyoruz. Tahminleri alalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olmak istiyorsanız, videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var her zaman. Bunu da unutmayınız. Evet arkadaşlar, böyle TL TL dikiyorum. Biraz sık dikiyorum ben. Sizler gevşek de dikebilirsiniz ama sık daha güzel olacaktır. Bu şekilde. Evet, beyaz kısmına geldim. Pembeler, yeşiller bitti. Bu beyazı da beyazla dikiyorum. Çok az bir şey kaldı. Dikişim bittikten sonra çevireceğim. Bakacağım nasıl olmuş. Biraz sündürerek dikin arkadaşlar. Benim yaptığım gibi. Ah, bir de takılmasa, şu ip takılıyor. Sündürün böyle yününüzü, öyle yapın. Evet, bu da bitti. Uzunlamasına diktim. İki ucu açık. Kahverengi ucu dikeceğim arkadaşlar. Yine aynı şekilde sık sık dikiyorum. Beyaz uç açık kalacak. Böyle, evet, diktim, bitirdim gördüğünüz gibi. Şimdi buradan ipimi sağlamlaştırayım. İyi oldu bence. Aynen şöyle bir sağlamlaştırdım. Şimdi ters çeviriyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Kol gibi oldu ama kol değil. Anlamışsınızdır belki de, değil mi? Söylemedim. Evet, şimdi içerisine böyle kıvırıp elyafı dolduruyorum. Ve itiraf ediyorum, bir bebek yapıyorum arkadaşlar. Yün bebek evde kolay. Nasıl yün bebek yapılır onu göstereceğim sizlere. Evet, böyle elyafımı dolduruyorum. Biraz daha koyalım.
Yeşiller bitti. Şimdi çevire çevire böyle kolay oluyor arkadaşlar. Uzun olduğu için elyaf birden girmiyor. Şöyle de bir düzenledikten sonra son, evet biraz daha ihtiyacı var gibi şuranın. Biraz daha elyafımızı koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi tepe kısmını dikiyorum. Yine aynı şekilde tellemek mi diyorsunuz artık, ne diyorsanız, ben telliyorum diyorum sürekli. Evet arkadaşlar, böyle az kaldı. Bunu da böyle dikelim. Biraz kulaklı oldu ama onlar birazdan göstereceğim size tekniğini. Çok basit. İçine çekeceğiz iple. Evet arkadaşlar, şimdi bu kulak kısmını buradan sokuyorum. Diğer tarafından çekiştirince içine doğru girmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Aynı tekniği diğer taraftan da yapacağım. Şöyle düzenleyelim. Şimdi buradan da yine aynı tekniği yapacağım. Diğer taraftan çıkartacağım. Ve böylelikle o kulak kısımları içe doğru girmiş olacak. Bu da bebeğimin kafa kısmı olacak arkadaşlar. Önemli değil, şapka takacağım için. Buradan da söyledim şapka takacağımı tabii. Evet, şimdi bu iğnemi o tepeden içe doğru götürüp boğaz kısmını boğmam lazım iple. Buradan çıkartıyorum. Çıkartamadım bir türlü. Evet, iğnem çıktı. Şimdi buradan arkadaşlar tam o beyazın yerinden telliyorum. Böyle telleyeceğim ve birden çekince boğum gibi olacak. Boğaz kısmı olacak, boynu olacak bebeğimin. Evet arkadaşlar, son aşamamız. Evet, çekiştiriyoruz böyle ipi ve sonra sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi bebeğimin boynu oluştu. Boğaz kısmı oluştu. Şuradan sabitliyorum hemen. Biraz sıkmanız lazım, unutmayın. Çok sıkı yapmayın, çok da gevşek yapmayın arkadaşlar. Normal olsun böyle. Evet, şuradan bir sabitleyelim. Evet, bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ipimi böyle geçirdim, kestim ki orada bir pürçüklenme olmasın diye içinde saklı kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi bebeğimin kol kısmını yapacağım. Şuradan şöyle bir dikeceğim. Gördüğünüz gibi biraz zor oluyor arkadaşlar. Bayağı bir cebelleştim diğer kolda. Böyle sık sık göreceksiniz de şimdi tel gibi oldu değil mi? Onu düzelttim ama sonradan. Videoda düzeltmedim, <laughs> sonradan düzelttim. Siz de öyle yapın lütfen. Diğer kolda yaptım. İki kolumuz bitti. Şimdi bebeğimin bacak kısmını dikeceğim arkadaşlar. Şöyle bir şişimi koyalım. Ya ben ortadan tam göz kararı yapamıyorum biliyorsunuz. Evet, şöyle bir arkalı önlü tığımı geçirdim. Buradan da böyle tığımı çeke çeke dikiyorum arkadaşlar. Tam ortalı olmuş oluyor. Yoksa göz kararı illaki bacak kayıyor bebekte. Bunu sakın unutmayın. Bu tekniği de ben buldum. Fikir bizden, geliştirmek sizden arkadaşlar diyorum. Tekniğimi seveceksinizdir. Evet, böyle daha güzel oldu. Şişimi çekiyorum, tığlarımı.
Şiş diyoruz biz bu ara buna. Tığ diyorlar tabi başkaları. Bu şişimi çekiyorum. Çeke çeke dikiyorum. Tam ortalı olacak arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Muhteşem olacak. Sesimden dolayı özür dilerim. Uzun zamandır badem topluyordum. Kilis'teydim. Güneşin bağrında çok yorulmuşum. Ses tellerim gitmiş. Video da çekemedim. Bugün ancak kendime gelebildim. Video çektim. Özür dilerim. Bundan sonra sık sık çekerim inşallah. Evdeyim. Ceviz vakti gelene kadar. <laughs> Tabii zeytin var, ceviz var. Toplanacak çok mahsul var. Evet arkadaşlar, bitti. Gördüğünüz gibi bacak kısmını, kollarını yaptım. Sesim çok yoruldu. Şimdi böyle iğnelerimi koydum. Cep yapacağım arkadaşlar. Bana ne olduysa çok yorgunluktan olacak galiba. Göz kararı yapamıyorum. Buradan ipimi soktum. İki kat yaptım arkadaşlar ipimi. Gördünüz mü tekniği? Güzel oldu değil mi? İki kat yaptım ki cep kalın görünsün diye. Böyle takıyorum. Üstten geçiriyorum. Hemen iğnemi çekiyorum. Zincir tekniği diyorlar arkadaşlar buna. Birçoğunuz biliyorsunuzdur muhtemelen zincir tekniğini. Evet, böyle yine çekiyorum. Çok basit bir teknik ama çok gösterişli. Ateminde olur bu genellikle. Ben de bebeğime cep yapmakta kullandım bunu. Şu iğnelerimi çekiyorum. Gerçekten çok yorgunum. Yani bir hafta boyunca badem tarlasıyla cebelleştim Kilis'te. Kilis'te bile korkudan canlı yayın yaptım, izlemişsinizdir. Çarşıya gidemedim, kapalı çarşısına. Evet arkadaşlar, bitti. Bu son aşamamda yapıyorum. Koronadan dolayı kapalı çarşıyı gezip size gösteremedim ama bir dahakine söz her yerini gezeceğim. Evet, böyle bunu da arkadan yine aynı şekilde geçirip buradan da kesiyorum. Bu teknik çok güzel. Gördünüz mü? Ceplerim bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi şapkam vardı hazır. Azracımın şapkası bu. Onu çünkü bu Azracım bebeği olacak. Gözlerine gelelim. Arkadan yine takıyorum. Yine gözlerine iğne geçirdim. Videosunu gösteremedim sizlere, kusura bakmayın. Bir anlık dalgınlığımda. Yine bu gözlere de öncelikle zincir tekniği yapıyorum arkadaşlar. İğnemi batırıyorum, ipimi üstüne doluyorum. Şöyle göstereyim. İçinden batıyorum zincirin ve ipimi de üzerinden geçirip çekiyorum. Her batışta zincirin içine batacaksınız arkadaşlar. Unutmayın. Aynen bu şekilde çıkartıyorum. Gözlerin etrafını zincir tekniği yaptım. Kolay oluyor bu. İğne ile belirledim. Tabi sizler düz gözle yapabilirsiniz. Unutmayın, böyle yuvarlak yapmanıza gerek yok. Azracım istediği için ben böyle yaptım arkadaşlar. Evet, gözümüz oldu gibi. Şöyle dolduruyorum. Çok basit, hemen doldurun yeterlidir.
Dilim damağım kurudu bu ara. <laughs> Evet arkadaşlar, şurada bir ufak beyazlık bırakacağım. Onun için böyle mini mini gidiyorum. Şöyle bir çekiştirelim. Evet. Şuradan da çıkartıp buradan keseceğim arkadaşlar. İpi saklama tekniği çok güzel böyle bez bebeklerde. Güzel oluyor bu teknik. Şimdi kaşını iki kiprik yapıyorum. Amanın konuşamadım. 3 tane yapacağım. Bu kızımızın 3 tel olsun köşede. Diğer gözüne de böyle geçiyorum arkadaşlar. Hiç ipi koparıp takmanıza gerek yok. Birçoğunuz biliyorsunuz. Kaşlarını yaptım. Bu ara nasıl yaptım hızlı hızlı ya. <laughs> Ağzını da yine aynı şekilde zincir tekniğiyle ağız yapıyorum arkadaşlar. Kaşları zaten düz yaptım gördüğünüz gibi. Düz tek kat iple yaptım. Bu zincir tekniğiyle ağız yaptım. Bilmiyorum, dolgun dudaklar olsun istedim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet, yapıyoruz. Sesim çok yoruldu, kusura bakmayın. Sessiz sessiz. Ağzımız bitti arkadaşlar. Bebeğimizin önüne düğme dikiyorum. Tabi sizler dikmeyebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Azra'cığım illa bu beyaz şeyleri dik dedi, düğmeleri. Onun için dikiyorum. Böyle güzel oluyor ya. Yelek gibi olsun, ceket gibi olsun değil mi? Sade durmasın, şık olsun böyle. Onu da aynen bu şekilde. Bu düğmeleri nereden bulduysa inanın bilmiyorum. Acaba ben mi aldım ona? Başka bir şey yapacağım diye. Evet arkadaşlar, düğmelerimiz de bitti. Arkadaşlar bebeğimiz çok güzel oldu. Gördünüz mü parçamıza? Sizler de eski kazaklardan yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, fikir bizden, geliştirmek sizden diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kanalımda kalın.